Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Drive Ahead oynayacağız. Ve Buğra'yla girdik. Buğra, bu ne biçim araba?
Vallahi imparator tahtı.
Bu arabanın adı ne?
İmparator tahtı.
Ha. Bu ne la böyle?
Gelin lan, adamlarım vardır ha.
Adamlar. Adamlar yürüyor. <laughs> Arkadaşlar Drive Ahead'a daha yeni başladık.
Tekne.
Ama bunun serisi fazla gelmeyebilir.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Git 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 git. Bakalım kim?
Bu arada karşımdaki Buğra.
Arkadaşlar Triceratops'tur. Gel buraya. Canım gittim. Ana öldüm. Nasıl öldüm?
Şey sıkıştırdım. Arkadaşlar ben bir tane şey açtım.
Cin Hasan cin.
Oy. Bak bunu açtım işte. Bakın cini. Ben ciniyim.
Abi ben öldüm. Ben öldüm. Hayır dayanabilirim. Dayanacağım. Dayanamadım.
Ben ölmedim abi. Ölmedim abi. Son anda. Bu arada mavi benim. Buğra kırmızı.
Ben de kendim maviyim.
Aynen. Buğra'da da öyle.
Ben burada beklerim.
Bombayı patlatacağım. Aa!
Ben burada bekledim yani. Sorun yok. Dondurma kafa.
Allah Allah. Ya, üstüne bir şeyler yağsaydı.
Ben burada bekliyorum yani. Bakın arkadaşlar beni taşıyorlar. Ben yorulmuyor. Ama başkaları yorulabiliyor yani. Ana öleceğim. Geliyor masa. Cinnim gittim. Allah Allah. Bismillah.
Abi nasıl öldüm ya? Yendi.
I am the one. Davet ediyorum. Ve tekrar davet. Aa Triceratops. Ve başla.
Abi ya boynuzu öldürdü.
Onun adı kar minibüsü diye hatırlıyorum. Aa bu da kar motosikleti.
Ya o ne la? Hep karda mı oynuyor?
Bu bedava geliyordu. Bu bedava geliyordu.
Karda mı oynuyoruz?
Çöp kamyonu da bedava. Bedava savaşı. Aha çöplerimi öldürmedi. Benim yeni yardımcılarım vardı.
Abi ya.
Aba. Cin. Mesela çok güzel bir şey. Bir tane de daha Hasan'ın gıcık aldığı bir tane araba var. Onun daha çıkmadı neden.
Ne?
Dur.
Efsane mi?
He. Aa, çıktı arkadaşlar.
Allah kahretsin!
<laughs> Geliyor. Ana öldüm la.
Selam.
İlk defa efsaneviyle öldüm. Yaygına karşı öldüm ya. İnanmıyorum. Aa nadir. Aa nadir. Ne oluyor lan?
E ben
Allah.
düş. Düş. Düş.
Hayır.
Düşmezsen vururum. Düş.
Ya kasma ya.
Gelme. Gelme.
Git lan. Hasan korktuğunda geriye gidiyor ve öldü. Aha. Aha bu zor arkadaşlar. Aha sana attım. Aha sana. Aha. Ben burada kalırım yani. Ben burada kalırım.
Ya gitmeyeceğim ya gitmeyeceğim.
Ben kendim ayarladım arkadaşlar.
Öf ya.
Rakibiniz tekrar oynamak istiyor.
Hadi be. Ha, hadi şimdi yen beni.
Hayır. Hayırdır ki ne oğlum ya?
Ha ha ha. Yendi ya.
Ne oldu? Ben gidiyorum. Aa sen Hasan suya gidebilirsin ha.
Yemin et.
Ama yavaş yavaş git.
Ters ters gittik.
Yavaş git diyorum.
<laughs> Oğlum ya. Keşke izin vereydim de gideydim.
Ne oluyor lan? Ben de bu yerden gidiyorum.
Hello, hello. My name is hello.
Arkadaşlar aa sen uçan. Ben de uçtum.
Uçuyorum.
Bunda uçanlar kötü. İki kere uçuyorlar.
İyi abi. Hızlandı da bir işe yaradı mı ya?
Kuyruk mahvoldu.
Yürü git.
Oo, hareket.
Görmedim.
Ah, ama su lazım bana şimdi.
Aynen. Kafam değecek. Kafam değiyor kafam.
Ya kastı valla.
Bana ne?
Aa sen var.
Burada su yok değil mi? O orası su sayılır mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim ha sana bana suç atma.
Tamam tamam. Ama yener.
Sayılıyormuş lan. Öyle ters gidilir mi? Yandın oğlum. Yüzü yandı adamın.
Evet.
Herhalde beyindi zaten yine.
Yendin abi. <laughs> Kırmızı kazandı.
Beyin yandı.
Seni bir yeneceğim dur.
Hayır, hayır istemiyorum ben bu. Annesi hayatımı kurtardı. Arkadaşlar uçan uçana karşı olmadı.
Oha altınlar etti.
İkincisi de dinozor. Ana ben kimim? Lan kendimi kırmızı sandım.
Wow. Kaç abi kaç kaç kaç.
Arazi. Arazi bak benim asam bozma. Üstüne çıkar.
Dondurmacı tut lan.
Allah.
Aha. Benim sevdiklerimden bir tanesi işte.
Allah. Tren ya.
Dondurması gitti ya şiş.
Dondurma öldür onu.
Lan.
Ananas. Gel buraya ananas.
Ananas mı? Ha.
Ananas kafa. Hayır.
Hayır. Neyse ben o zaman uçmuyorum arkadaşlar.
Ya ben düşmeyeceğim ya.
<laughs>
Ya abi çok kötü ya. Orada takıldım. Dur bir dakika bir dakika, ne olur ne olur gel değme.
Aa, Hasan yavaşça. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş in. Sen in. Oğlum geriye gittin geriye.
Çemme.
Bana bir gelse burada Hasan'a göstereceğim. Hasan bizi başladı.
Allahu Ekber.
Denesene oğlum çok zor.
Ölüyorum. Öldü beni kurtar. Ha dur dur şimdi diyeceğim.
Şimdi mi canım? Bakmadan diyor ya. İmparatorum ben. Allah işte.
Vaa.
Ben imparatorum işte. Allah.
Sus lan, adamların hepsi suya girdi. Sen de girdin.
Aa, dur. Dur Hasan.
Sus be.
Dururum lan ben. Hasan ben seni duruyordum.
Tamam özür dilerim. Aa başımı eğdi. Çok kötü biri bu.
Hasan'dan takla.
Lan.
Bu benim yerim. <laughs> Merak etme yani. <laughs> Bak iskelet.
Ben ona dokunacağım. Ben adaşız adaş.
Onu kırabilirdiniz.
Manyak.
Amfibi. Sana gücüm kaldı.
Gel bayım gel.
Ana pengui. Pengui teşekkürler. <laughs> Ben bir an düştü kafasına.
Burada kafayı değirmeyeceksiniz hiçbir yere kafayı değirmeyeceksiniz.
Bir daha.
Amacı bu.
Niye açtın? İşte lan benimki niye olmuyor onun hareketi?
Zaikse zaikse.
Hasan bilmiyor ki. Yani
Ben şöyle bir uçayım.
kastı valla. O güzeldi.
Ah be uçacaktım abi.
Ayağıma kasmıştı düzeldim. Hasan önünü gördüm. Sadece.
Tamam biz böyle bekleyelim.
Geleceğim ben oraya.
Sen taktik matik abi. Hadi ikimizin arabası da aynı. Hadi gidelim.
Kendimi öldüreceğim lan. Arkadaşlar bir kere
Dur heh challenge'ını ölsün.
öldür.
Öldür.
Öldür beni. Kendim ölürüm oğlum hayır.
Ne biçim challenge lan bu? Heh ben de özerim.
Aha 4-1. 5-4 yenmeye çalışacağım.
Oley yeniyorum oley. Dur ben şu an dokunacağım ya. Dokunamıyorum ki.
Ben de oğlum ona büyük bir araba lazım.
Ha. Ben niye gittim ya?
Hadi. Acaba challenge'ım olacak mı?
Olmayacak.
<laughs>
Ya abi yüzden bir yere yüzden gelsin. İşte bu.
Hayır challenge'ım patladı. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama ben yerde süründüm.
Son tur.
Ne son turu lan?
Evet son.
Sana.
Evet Buğra.
Sen ölmeliydin lan.
Kafam neydi ölmedi.
Bakma oğlum. Bana bakma. Tablet hile var.
Lan şarj bitiyor. Neyse öldürdüm arkadaşlar. Şarj bitiyordu öldürdüm. Buğra bekle dondur.
La kastı kastı. Ben biliyorum sen. Vallahi ben ellemem.
Ya Buğra dur bir dakika bekle.
Ha sen kendini öleceksin.
Ne olacak bu şu an?
Ha sen kendin öldün. Allah'ımı ellemiyorum.
Donduramıyorum sen dondur.
Ben nasıl dondurayım? Hasan bu oyun donmuyor.
Nasıl donduruyor?
Allah Allah. Bak şimdi nasıl bir şey. Git lan git lan. Gelmiyor. Hasan. Ve bu üstüme üstüme geliyor.
Kaç kaç lan? Arkadaşlar şarjı taktım. Allah bu ne ya? Lan geliyor. Ya niye haber vermiyorsun? Niye gittin?
Oğlum geliyor dedi. Aa, Hasan penguen geliyor.
Ya gelme penguen. Ya niye benim tarafımda hepsi ya?
Ne bileyim.
Baba. Alttan mı gelecek lan yoksa?
İşte. Ben öylesine duruyorum ama. Ana.
Geldi kafama düştü.
Ne? Benimki kasmıştı, ne düştü?
Bomba.
Ana. Bence bomba sesi nereden geliyor?
Ay son tur demiş. Son.
Oynadı.
Tamam hadi son tur olmasın. Seni mi kıracağız?
Sen ne dedin?
Kıramadım.
Kırdı.
Seni kırdım ama onu kıramadım.
Ha dondurma.
Ters düş.
Benimki
Arkadaşlar daha dün bana diyorlar ki sen kayboldun.
Evet kayboldu. Mahalle mahalle aradık ya şu çocuğu. Ama
Ya kaybolmadım lan.
neredeydi?
Elvin'i arıyordum. Su yok. Allah Allah su yok. Uçarım ben de.
Ne oluyor oğlum? Benim lagım içime girdi.
Buğra arabalardan artık şarkı mı ne çıkıyor lan?
Orada ışıkma mı çektik lan biz?
Aha.
Ay yorumlarda şarkı yapacağım. Arabalarla şarkı. Amfibi, dondurma. Polis, trisera, cenaze yok. Cenaze.
Evet.
Ya burada bitti.
Ne yapalım? Videoyu kapatalım, bitirelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.